Soğuk bir Rusya gecesinden merhaba. Ben Murat Kaymaz. Bu videoma da gece başlıyorum. Çünkü gece başlamak zorunda kalıyorum. Hemen uzatmadan söyleyeyim. Uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Evin orada başlayacaktım çekim yapmaya. Fakat hava o kadar soğuk ki çok fazla rüzgar var. Dolayısıyla çekim yapmadım. Zaten taksiyi çağırır çağırmaz taksi geldi. Nereye gidiyorum? Hemen söyleyeyim. Türkiye'ye gidiyorum. Türkiye'de bazı evrak işlerim var ve dolayısıyla gitmek zorundayım. Bu yüzden birkaç günlük kısa bir seyahat olacak. Uzun zamandan beri gitmemiştim zaten. Uzun zaman dediğim yaklaşık bir buçuk sene falan oldu. Gitmedim. Hem ailemi de görmüş olacağım. Hem resmi evrak işlerim var. Onları halletmiş olacağım. Hem de Türkiye'mde biraz hasret gidereceğim. Yolculuğumuz şu şekilde gerçekleşecek. Rostov'da Platov Havalimanı yaklaşık bir seneden beri kapalı. Malum Ukrayna olayından dolayı ve bizim de Ukrayna sınırına yakın olduğumuzdan dolayı havalimanımız kapalı. Dolayısıyla en yakın havalimanı yaklaşık beş yüz yirmi beş kilometre ilerideki Mineralne Vody olacak. Ee, buraya da gitmek için tren istasyonuna geldik. Trenle yaklaşık sekiz dokuz saatlik bir yolumuz var. Çünkü Mineralne Vody beş yüz yirmi beş kilometre. Yani geceden trene bineceğiz. Saat on gibi tren kalkacak. Sabahta yedi gibi Mineralne Vody olacak. Öğlene doğru da uçağımız Türkiye'ye doğru, İstanbul'a doğru havalanacak. Çok ilginç bir yolculuk olacak. Çünkü evden taksiyle buraya geldik. Tren istasyonuna, trene bineceğiz, trenden bineceğiz uçağa, uçaktan bineceğiz otobüse. Tabii İstanbul'dan Bursa'da otobüse geleceğiz. Binmediğimiz herhalde bir vapur olacak. <laughs> Vapura da yolumuz olmadığı için binemeyeceğiz. Dolayısıyla böyle bir yolculuk olacak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, içeri az önce baktım. Çok fazla içeride askerler var. Çok fazla kameralar var. Hani video çekeceğim diye de çok kendimi de riske atamayacağım. O yüzden de dışarı çıktım. Dışarıdan bir çekim yapıyorum. O da bir merhaba demek için ve içeriye başlatmak için. Çok kısaca şu şekilde size tren istasyonunu göstereyim. İçeride çekim yapamayacağım muhtemelen. Çünkü içeride askerler var, güvenlik var. Yani bir de Türkçe konuşuyorum. Zaten ortam sıkıntılı. Burada bile kameralardan izlendiğimi hissediyorum. O yüzden de çok lafı uzatmayacağım. Tatsız bir yolculuk yapmak istemiyorum. Bu yüzden iyi başlamak istiyorum. Keyifli olmasını istiyorum. Bu yüzden de dediğim gibi içeride yapmayacağım yolculuğu. İlk defa Rusya'da tren yolculuğu yapacağım. Burası çok merkezi bir nokta Rostov. Yani Moskova'ya giden yer, e, yani bir kesişme noktası olduğunu tahmin ediyorum. Öyle olduğunu biliyorum. İlk defa trene bineceğim. Yani çekebilirsem içeride çekim yapmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi yapamayabilirim de. Sadece kompartımanlı bir tren olduğunu biliyorum. Yani dört kişilik bir kompartıman ama yarı açık olduğunu söyledi eşim bana. Tabii önceden biz bilet almıştık. Bilmiyorum. <laughs> Ben de merak ediyorum. İçeride birazdan görüşeceğiz. Birazcık içeri girene kadar laflamaya çalışayım. Güvenlik yüksek seviyede var.
Ukrayna ile olan sıkıntından dolayı. Burada tabii kimin gelip kimin gittiği belli değil. Dolayısıyla dediğim gibi dikkat etmek zorundayız. Bir de elimde kamerayla bu şekilde dolaşırsam da istihbarat yaptığımı düşünüp böyle olmadık yere sorgulayabilirler. Yani Rusya'da bu tarz şeylerin hiç affı yok. Dediğim gibi ben de hareketlerime, yaptığım şeylere dikkat etmek zorundayım. Güzel bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Umarım her şey iyi gider. Ee, uzun bir yolculuk olacak. Yani buradan Mineralny Vodi'ye, Mineralny Vodi'den uçakla İstanbul'a, İstanbul'dan da otobüsle Bursa'ya seyahat edeceğiz. Şimdilik burada girişi var. Kapatıyorum. İçeride çekim yapmaya devam edeceğim. O da yapabilirsem tabii. Sadece şöyle şurada tren saatleri var. Tren yerleri var. Güzel bir tren istasyonu. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Dikkat çekmek istemiyorum. Askerler var sağda solda. İşte böyle dinlenme yerleri var. Bekleme yerleri var. Buradan aşağı ineyim çünkü daha bizim trenin saati belli olmadı. Daha doğrusu ekrana yansımadı. Ben aşağıda bekliyorum. Hangi girişten gireceğimizi de bilmiyorum. Şimdi aşağı ineyim. Oturayım eşyalarımın yanına. Orada beklemeye devam edeyim. Çok da dikkat çekmek istemiyorum. Dediğim gibi çok kritik şu anda burada durumlar. Evet, birazdan trenimizi bineceğiz. Aşağı istasyona indik. on dakika sonra trenimiz geliyor. Böyle bir tren şeyi var. Işıktan çok parlıyor da ilerisi pek belli olmuyor. Trenimiz Sankt Petersburg'dan gelecek. Oradan geleceği için herhalde bizim kompartman dolu olacak diye tahmin ediyorum. İşte biletimizi elimizde bekliyoruz. Aynen şöyle bir tren gelecek. Böyle çalışanlar bilet kontrolü yapacak. Bilmiyorum, Rusya'da dediğim gibi trene binmediğim için. Türkiye'de de gerçi ben trene bindiğimi hatırlamıyorum. Çok küçükken binmiştim ama o da belki hele otuz otuz beş sene olmuştur. Yine hatırlamıyorum. Yine burada çok fazla güvenlik önlemi var. O yüzden de çok fazla video çekimi yapamayacağım. Oo, orada bir şey yapıyor. Yine burada gördüğünüz gibi güvenlikler sürekli dolaşıyor. Dediğim gibi burası çok kritik bir bölge. Tren de orada bir şeyler boşaltıyor ama ne boşaltıyor ben de bilmiyorum. İyi bir şeye benzemiyor. Hemen şöyle kendimi de çekeyim. Madem istasyondayım. Hemen arkamda tren var. Güzel bir yolculuk olacak bence. Şimdi dediğim gibi burada da birazcık güvenlik önlemleri fazla olabilir. Rostov kritik bir bölge burada. Askeri anlamda. O yüzden de çok fazla dikkat çekmek istemiyorum. Zaten ne konuştuğumu da anlamıyorlar. Birkaç insan ters ters baktı zaten. Rusya'da bu konularda biraz hassas olduğu için çok fazla bu tür yerlerde de laf uzatmayacağım. Yine önümüzdeki yolculuk süresince bir şeyler çekmeye çalışacağım. Şu anda trenimiz geliyor.
Evet, günaydın. Saat yediyi beş geçiyor ve tren yolculuğumuz burada sona erdi. Mineralny Vody'ye geldik. Rahat bir yolculuktu, güzel bir yolculuktu. Çok fazla uyuyamasak da artık biraz ilerleyen saatlere doğru artık sızdık diyebilirim. Şöyle eski bir yapı burası. Tren istasyonu. Ben de buraya ilk defa geldiğim için hemen dedim biraz çekim yapayım. Trenin içerisinde çekim yapamadım. Çünkü tren gece yolculuğu yaptı ve içerisi çok sessizdi. İnsanlar uyuyordu. Dolayısıyla birazcık dışarı çıkmaya çalıştım ama o da karanlık olduğu için pek fazla bir şey çekemedim. Sadece çok kısa bir görüntü alabildim. O da trenin içerisinde nasıl bir şey, insanlar nasıl uyuyor sağlı sollu, yarı açık kompartman. Öyle bir çekim yapabildim. Evet, çok değişik, güzel tarihi bir yer. Trenimiz de bu şekilde. Şimdi buradan aşağı inip hemen taksiyle havaalanına gideceğiz. Tekrar yolda bir şeyler çekmeye çalışırım. Evet, Mineralnye Vody Havalimanı'na geldik. Tabiri caizse kıç kadar bir yer zaten. Hemen şurada <laughs> elli metre ileri taksiden indik. Ve şuradan yürüyerek bu kapıdan girdik. X-ray'den geçti eşyalarımız. Hemen az ileride de check-in yapacağımız yer var. Uçağımız saat onda kalkacak. Henüz daha check-in için kapılar açılmadı. Zaten bekleme alanı falan bu kadar. Dediğim gibi yine çok dikkatli olalım çekim yaparken de insanları rahatsız etmek istemiyorum, bir de dikkat çekmek istemiyorum. Böyle kritik zamanlarda, böyle yerlerde <clears throat> mümkün olduğunca dikkat etmek gerekiyor. Bundan sonrası pasaport kontrol.
Ne kadar küçük o kadar iyi. İstanbul Havalimanı güzel mi? Güzel. Ama o kadar uzak ki mesafeler yürümekle bitmiyor. Bir de bizim uçaklar en arka yerlere geldiği için bayağı bir uzun süre yürümek gerekiyor. Burada öyle değil. Kapıdan giriyorsun. elli metre sonra hemen çekim var. Galiba bizim kapılar açılacak şimdi. Yine ilerleyen zamanlarda bir şeyler anlatmaya devam ederim. Evet, pasaport kontrolümüzü geçtik. Son kontroller de yapıldı. Şimdi uçağımızın kalkış saatini burada bekleyeceğiz. Burası Kafkas bölgesi olduğu için Rostov'a göre biraz daha soğuk, biraz daha karlı, yüksek bir bölge. Aa, bizim uçak muhtemelen orada. Aa, küçük bir uçak, güzel. Küçük havaalanı, küçük uçak. Normalde burada çekim yapmak yasak da şimdi ben de çaktırmadan hemen ufak bir çekim yapayım. Uçağımız bu. Küçük bir uçak. Ben sevdim şimdiden. Çünkü ne kadar küçük uçak olursa o kadar iyi oluyor. Hem uçuş konforu olarak da oluyor. İnip binmek için de daha rahat oluyor. Öyle güzel bir azimut uçak. Biraz eski gibi ama sonuçta uçuyor. Bu hava şartlarında uçuyorsa artık vardır bildikleri bir şey. Evet, havaalanı bu şekilde. Artık bundan sonra pilotların tecrübesine güveniyoruz.
Buradan geliyorsun. Tamam.
Evet, uçağa bindik şimdi. Uçağın kalkmasını bekliyoruz. Şansıma çok güzel bir yere denk geldi. Tam böyle kanat arkasına ama cam fazla buzlu olduğu için dışarısı net değil. Net bir çekim yapamayacağım. Şöyle. Olduğu kadar artık.
Evet, bir buçuk sene aradan sonra ülkeme geldim. Şimdi her yerde Türkçe konuşuluyor. Herkesi anlayabiliyorum. Herkes beni anlıyor. Bu çok güzel bir şey. Pasaport kontrolümüzden sorunsuz bir şekilde geçtik. Uçuşumuz biraz rüzgardan dolayı biraz sarstı ama yine de iyiydi diyebilirim. Şimdi bagajımızı bekliyoruz. Bagajdan sonra da telefon hattımı açtıracağım. Bursa'ya bilet alacağım. Ondan sonra yola çıkacağım. Şimdilik bu kadar. Evet, karlı bir yerden geldik. Karlı bir yere geldik. Biz Rusya'da yaşadığımız zaman burada millet denize giriyor. Ama hadi biz Türkiye'ye gelelim dedik bu sefer. Yine burada kar yağmaya başladı. Neyse, güvenli bir yolculuk oldu. İyi bir yolculuk oldu. Yaklaşık yirmi saatten beri yoldayız. Sağ salim, evet, şehrimize vardık. Bursa'mızın bu güzel hizmeti olan Burulaş'ta gerçekten kaliteli, temiz ve hızlı bir şekilde bizi İstanbul Havalimanı'ndan Bursa'ya getirdi. Şarjım da az olduğu için yolda fazla bir çekim yapamadım. Şimdi buradan da otobüse bineceğim. Annemlere doğru yola çıkacağım. Görüşmek üzere.